Sevgili öğrencilerim, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Haziran ayı çalışma sorularından Afyonkarahisar ilimizin hazırlamış olduğu fen sorularının çözümleriyle beraberiz. Açıklamalar bölümüne, videonun altındaki açıklamalar bölümüne e, soruları indirebileceğiniz linki bıraktım. Sizler de çıktı alıp çözebilirsiniz. Evet, birinci sorumuz bir Afrika atasözü der ki demiş, sonra da verilen bu Afrika atasözü aşağıda verilenlerden hangisini örnekler demiş. Okuyalım. Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır. En hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır. En yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa aç kalacağını bilir. Şimdi burada çocuklar doğal seçilimin aslında resmen tanımını vermiş. Adaptasyon gösterebilen canlıların doğadaki yaşama şartlarına adaptasyon gösterebilenlerin hayatta kalması, gösteremeyenlerin ise ölmesi neydi? Doğal seçilim ya da doğal seleksiyondu. E, direkt tanımını vermiş ve buradan ne istemiş? O hangi kavram olduğunu sormuş bize. Doğal seçilim. İkinci sorumuz bu denemenin en güzel sorusu diyebilirim. Aşağıda periyodik tablonun bir bölümü ve elementlere ait bazı soruların bulunduğu tablo verilmiş. Şimdi periyodik cetvelle ilgili bir bölüm ve aşağıda da neler var? Sorular var. Ve burada bir bilgi vermiş. Demiş ki nötr haldeki dört numaralı atomun, şurası dört numaralı. Yani burada çocuklar şu görsele baktığımda sırayla yazmamış. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gitmemiş. Ne yapmış? Şuraya bir demiş, buraya iki demiş, buraya üç demiş, dört demiş, beş demiş. Kafasına göre rakam yazmış. Yani sizi e, aklınızı karıştırmak için diyebilirim. Burada rakamlar vermiş. Sembol de olabilirdi. X, Y, Z, T de olabilirdi. Harfler farklı harfler de verebilirdi. Dikkat diyorum. Nötr haldeki dört numaralı atomun son yörüngesinde üç elektron vardır. Şimdi şurada hemen bir işlem yapalım. Ben biliyorum ki şuralar grup numaralarıydı, sütunlarım. Peki satırlarım neydi? Periyotlarımdı. Yani şurada birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyotu göstermiş. Ah bir de şu kalemle yazı yazabilsem. bir, iki, üç. Devam. Peki yukarıdan aşağı doğru baktığımda da nelerimdi benim? Ee, grup numaralarımdı. Bana dört numaralı atomun nötr haldeyken son yörüngesinde üç elektron olduğunu söylemiş. Şimdi ikinci periyot olduğuna göre bunun iki halkası var demektir. Birinci halka her zaman en fazla iki elektron alır. Ben bu atomun beş numaralı bir, yani beş tane protona sahip olan bir atom olduğunu bilirim. Şimdi burada dört yazmış ama proton sayısının kaç olduğunu buldum? beş olduğunu buldum. Yani bu atomun proton sayısı beş. Aynı zamanda son yörüngesinde üç elektron olduğu için üç A grubu olduğunu da bilir miyim? Bilirim.
Burası üç A ise biliyorsunuz şurası bir A. E burası da nedir? iki A'dır. E üç A'dan sonra da şuraya bir A düzgünce yazayım. E, burası da nedir? O zaman benim için dört A grubudur. Şimdi çocuklar burada ben ne yaptım? Periyodik tabloda verilen atomun son yörüngesine göre diğer atomların grup numaralarını, yani bir, üç, iki, dört, beşin grup numarasını ve periyot sayılarını ne olmuş oldu? Hesaplamış oldum mu? Bulmuş oldum mu? Evet. Yani dörtten sonra gelen beş diye ifade edilen atomun da dört A grup numaralı ve dörtten sonraki atom numarası nedir? Yani dört, beş sayısına sahip bor atomudur ki bu. beşten sonraki altı numaralı atomdur, yani karbondur. Aslında bunun atom numarası da nedir? altıdır. Şimdi rakamlarla göstermiş, kafa karıştırmış. Demiş ki buraya dört ama dört hangi grupta? üç numaralı grupta ve atom numarası da, yani proton sayısı da kaçtır? iki, üçten beş olduğunu bulduk. Şimdi sorulara bakalım. Diyor ki soruda öğrenci etkinliği cevapladı. Her doğru cevabı beş puan aldı. Yanlış işaretlemeyle de iki puan kaybettiğine göre öğrenci bu etkinlikten kaç puan almıştır? Birinci sorumuz. beş numaralı atomun beş burada. beş numaralı atomun grup numarası kaç? dört A. dört numaralı atomun grup numarası kaç? üç A. Bir fazla mıdır? Evet, bir fazladır. Yani beş numaralı atomun grup numarası şu dörtten bir fazla mıdır? Çünkü dört üç A, beş ile dört A doğrudur. Öğrenci de doğru demiş, kapmış beş puanı. iki. dört numaralı elementin atom numarası on iki mi yoksa atom numarasını beş diye mi bulduk? Yanlış olmuş, yanlış demiş. Öğrenci doğru cevaplamış. beş puanı aldı. bir ve iki numaralı atomların kimyasal özellikleri benzerdir. Şimdi ben şuraya baktığımda hidrojen yazılmamış buraya. Alt tarafta da bir ve ikiye bakıyorum. Aşağısı da kimdir aslında benim? Metallerimdir. Bakın periyodik sistemle ilgili bilgilerinizi de ölçüyor soruda. bir ve iki kimdir? Metallerdir. Aslında biz istisna hariç, yani şuradaki hidrojen hariç aynı gruptaki elementlerin kimyasal özelliklerinin ne olduğunu biliyoruz. Benzer olduğunu biliyoruz. E bir ve iki ikisi de metaldir ve kimyasal özellikleri benzerdir. Doğru, öğrenci de doğru çözmüş. Aldı beş puanı. dört numaralı elementin periyot numarası en küçüktür şimdi. Burada bir hata var. Bir kere en küçük değildir. Sebebi dört numaralı atomun periyot numarası kaçtır? ikidir. Şurada her bir satır periyottur ve dört numaralı atomun ikinci periyot olduğunu zaten gördük. birin, üçün, dördün ve beşin periyot numarası ikidir. Bunlardan daha küçük olanlar vardır ama burada zaten dört numaralı elementin periyot numarası en küçüktür demiş. beşinki de ikidir, üçünki de ikidir, birinki de ikidir. Mantıken baktığımızda en küçük değildir. Hatta dörtten daha küçük olan yukarıda zaten şurada verilmemiş ama şurada ne vardır? Hidrojen vardır. Yani her halükarda bu cümle nedir? Yanlıştır ama öğrenci doğru demiş. Eksi iki puanı yazdık buraya.
beş, on, on, on beş. Ne oldu? on beş puan buradan, iki puan da buradan gitti. Öğrencimiz on üç puan aldı. Üçüncü sorumuz. Evet, Selda öğretmen D N A'nın yapısını, yapısı konusunu anlatmak için öğrencilerine bir oyun oynatmıştır. Oyunda her öğrenciye beş farklı renk kağıt bardak dağıtmış ve öğrencilerin her bir bardağın üzerine organik baz, nükleotit, gen, D N A ve kromozom isimlerinden birini yazmasını istemiş. Bardaklara yazmışlar öğrenciler. Öğretmenin sorusu bu kavramları küçük olandan büyüğe doğru sıralayın. Hangi öğre-, daha doğrusu öğrencinin dizdiği bardaklar doğrudur diye sormuş. Şimdi burada bir kere şu kavramları sıralamayı yazalım. Kedi geni diye bir neyimiz vardı bizim? Şifrelememiz vardı. Peki bu şifre neye göreydi? Karmaşıktan basite doğruydu. Şimdi küçük büyük demiyorum ben burada. Küçük büyük demeyelim de karmaşıktan basite doğruydu. Peki nükleotit nelerden oluşuyordu? Üç tane yapıdan oluşuyordu. Fosfat, şeker ve organik bazdan. Şimdi burada öğretmen organik bazı da dediğine göre en küçük kavramımız, yani en basit kavramımız organik baz olacak ve ondan sonra sırasıyla yazacağım. En küçüğümüz kim? Organik baz. Organik baz, fosfat, şeker bir araya gelir, nükleotidi oluşturur. Bakın sağdan sola doğru, karmaşığa doğru, küçükten büyüğe doğru dediği için bu şekilde gidiyorum. Nükleotitler bir araya gelerek genleri, genler üst üste dizilerek D N A'yı, D N A da proteine sarılarak kromozomu oluşturur. Bakalım birincisi sarı bardak olacak. O zaman cevap B, D değil. Bir sarı. İkincisi kim olacak? Yeşil bardak. Üçüncüsü kim olacak? Siyah bardak. Hop, cevabı bulduk. Adana. Yine de bakalım. Dördüncüsü mavi ve son bardağımız beşincisi de kırmızı bardak olacağı için cevabımız Adana çıktı. Dördüncü sorum. Evet, dördüncü soru güzel bir soru. Çünkü şu şekli anlamadığınız sürece rahat çözemeyeceğiniz bir soru. Şimdi açıklama yapıyorum, dikkatli dinleyin. Bir D N A'da karşılıklı bağlanan M N nükleotitlerin yapısını oluşturan kısımlar sembollerle aşağıdaki gibi gösterilmiş. Şimdi karşılıklı bağlanan nükleotitler demiş ama burada çocuklar Venn şeması göstermiş ve kesişim kümesi göstermiş. Şimdi M N nükleotidinde ortak olanları bilmeniz gerektiğini burada göstermiş. Şimdi bir iki nükleotitte de ortak olan bir fosfat vardır. F diye göstereyim. İki ne vardır? Şeker, deoksiriboz şekeri. Şimdi ortak olanlar kalp ve kara, kare. Peki nükleotitte ortak olmayan neydi? Nükleotitlerin isimlendirmesinde kullandığımız e, dört çeşit olan neyimiz vardı? Azotlu organik bazlarımız. Yıldız bana azotlu organik bazı gösteriyor. Burada da maça şekliyle göstermiş. E, evet, soruda farklı bir sembol olabilirdi ama maça sembolüyle göstermiş.
gösterdiği için ben de bunu kullanacağım. Evet, burada da yine farklı bir ne? Organik bazı göstermiş. Şimdi ben bu sembollerle gösterdiğimde normalde M nükleotidi ile N nükleotidinin eşleştiğini söylüyor. Ama şekil olarak bana nükleotitteki yapıların şemasını göstermiş. Yani ortak olma ve ortak olmamaya göre küme gösterimi, Venn şeması gösterimini yapmış. Burası çok önemli. Şimdi hangisi yanlıştır bakalım. Kalp ve kare sembolleri şeker ve fosfatı göstermekte. Evet, ikisi kesişim kümesinde doğru. Yıldız sembolü timin bazını gösteriyorsa M nükleotidi timin nükleotididir. Evet, doğru, çünkü bu eğer timinse şeker ve fosfat bağlanınca bu nükleotit timin nükleotidi olur. Doğru. C. Yıldız, kalp, kare, maça sembolleri D N A'nın yapısındaki dört organik bazı temsil eder. Hayır, yanlış. Cevabımız C çıktı. Çünkü organik baz yıldız ve maça ama ortasındakiler kim? Şu kesişim kümesindekiler fosfat ve benim şekerimdir. O yüzden dört organik bazı temsil eder demiş. Yanlış olmuş. M nükleotidi guanin nükleotidi ise N nükleotidi de sitozindir. Çünkü Galatasaray'dan aklımıza gelecek guanin sitozinle eşleşir olabilir mi? Olabilir. Yani biri timinse diğeri adenin olmak zorunda, biri guaninse diğeri sitozin olmak zorunda. Cevabımız C şıkkı çıktı. Evet, diğer sorumuz, beşinci sorumuz fosil yakıtlarla ilgili bir bilgi vermiş, sonra okuyacağım. Diyor ki yukarıda verilenlere göre hangi çıkarıma ulaşılabilir? İlk başta soru kökünü okuyalım. Fosil yakıtlar yandığında karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asit gibi asitleri de oluşturur. Bu asitlerin yağışlarla yeryüzüne inmesi sonucu asit yağmurları ortaya çıkar. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan salgın hastalığa sebep olan, pek çok ülkeyi olumsuz etkileyen koronavirüsün yayılmasını engellemek için alınan önlemlere bağlı olarak atmosferde karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazların oranında bazı değişimler tespit edilmiştir. Örneğin Çin'de uygulanan fabrikaların geçici olarak kapatılması ve insanların gerekmedikçe dışarı çıkmaması gibi önlemler fosil yakıtların tüketiminin önemli ölçüde azalmasına neden olmuştur. Aşağıda Çin'de troposferde, yani atmosferin yere temas eden en aşağı kısmı, en alt kısmı, e, troposferde iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarına ait, e, yıllarında bazı aylara ait azot dioksit yoğunluğu haritada gösterilmiş. Şimdi harita önemli bizim için. Şimdi şuraya bir bakın sevgili öğrencim. Aşağıda neyi vermiş? Troposferdeki ortalama azot dioksit yoğunluğu yüksekler. Bakın kahverengi ve sarımtırak ama aşağısı yani yok olması ya da az olması maviyle gösterilmiş. Görüyor musunuz? iki bin on dokuz Ocak bir yirmi Ocak'ta kahverengi, Aynı e, tarihlerde ama bir yıl sonrasında bir yirmi Ocak'ta ise iki bin yirmide ise azalmış. Yani salgından sonra alınan önlemlerden sonra fabrikaların kapatılması, çalışmaması sürecinde ne olmuş? Atmosfere azot dioksit yoğunluğu e, giderek e, daha az verildiği için azot dioksit yoğunluğu azalmış. Şimdi bununla ilgili diyor ki hangi bilgiye ulaşabilirim? Bir, bakalım. Koronavirüsün zararlı etkileri olmasına rağmen yayılmasını engellemek için alınan önlemler doğada olumlu sonuçlar ortaya çıkartmış mı? E gerçekten de atmosfer, hava temizlenmiş, daha az azot dioksit ne olmuş? Salınımı olmuş. İki, Çin'de atmosferdeki azot dioksit gazının yoğunluğu iki bin yirmi Ocak, iki bin yirmi Ocak görüyoruz. Ve Şubat aylarında, yani şu mavi olan bölümler değil mi? iki bin on dokuz yılına göre oldukça azalmıştır. Evet, yukarıda görmüştük biraz önce, tekrar göstereyim. Şimdi yukarıya baktığımda daha kahverengi iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmide ne olmuş? Giderek azalmış mı? Gerçekten de azalmış. O zaman ben bu sorunun bu şıkkına da doğrudur derim. Evet. Haritada dünya genelinde yağmur sularındaki nitrik asit yoğunluğu göstermiş. Şimdi çocuklar burada dünya genelindeki yağmur sularındaki e, nitrik asit de değil, atmosferdeki azot dioksit yoğunluğunu göstermiş. Yani troposfer, atmosferin en alt, dünyaya en yakın olan katmanındakini göstermiş. O yüzden üç numaralı bilgi yanlış, cevap bir ikidir. Ceyhan'dır. Diğer sorumuz. Evet, altıncı soru. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün renk kodlu meteorolojik uyarı haritasına ait renk kodları ve anlamları verilmiş. Şimdi kodların anlamlarını vermiş. Azıcık küçülteyim. Soruyu daha rahat sizler de gözlemleyebilin, görebilin. Şimdi renk kodları var ve ardından bana diyor ki verilen bir uyarı haritasına göre Mustafa'nın bulunduğu bölgede hava durumunun potansiyel tehlikeli. Şimdi potansiyel tehlikeli hangi renkte gösterilmiş? Bakalım, sarı renkte. Yani hava durumu potansiyel tehlikeli diyor. Mustafa nerede? Sarı bölgede yaşayacak. Mustafa. Mustafa'yı bulduk. Devam. Mehmet'in bulunduğu bölgede ise son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise. Şimdi bakıyorum yeşil değil çünkü yeşil uyarı yapılmasını gereken, e, gerektiren meteorolojik hadise tahmin edilmemekte. Turuncuya bakıyorum, tahmin edilen meteorolojik hadise sıklık, sıklıkla görülmemekte demiş. Kırmızıya bakıyorum, son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise tahmin edilmektedir. Yani Mehmet de nasıl bir bölgede? Kırmızı ile gösterilen bir bölgede. Mehmet'i de yazdık. Şimdi soruda demiş ki buna göre Mustafa Mehmet'in Mustafa ile Mehmet'in bulundukları konumlar dikkate alındığında renk kodları ile yapılan meteorolojik uyarı haritası hangisi gibi olabilir? Hangisi olabilir? Yani ben haritada hem sarı hem de kırmızıyı göreceğim. Şimdi B şıkkında sarı da kırmızı da yok, sadece sarı var. Mustafa'yı göstermiş ama ben diğerini de görmek istiyorum. D şıkkında sadece kırmızı var.
C şıkkında sadece sarı var. Yani hani sarı ve kırmızıyı görmek zorunda olduğum için yeşil var, turuncu var ama ben hem sarı hem de kırmızının olduğu tek şıkkı hangisinde görüyorum? Adana'da. Yani demek ki sarı bölgelerden birinde Mustafa yaşıyor. Şu kırmızı bölgede de kim yaşıyor? Mehmet yaşıyor demek ki. Evet, diğer sorumuz. Son sorumuz yedinci sıvı, e, sıvı basıncı ile ilgili bir soru. Yedinci sorumuz, bir sıvıya batan cisimler hacmi kadar hacimde sıvının yerini değiştirir. Sıvı basıncı ile ilgili denemeler yapan Arif, suda battığı bilinen bir iki üç numaralı cisimleri, şurası önemli bakın, ayrı ayrı denemelerde tek başlarına su dolu kaba bırakmıştır. Şimdi burası önemliydi. Diyor ki buna göre kabın tabanında oluşan sıvı basıncı grafiği hangisindeki gibi olabilir? Şimdi küçülteceğim, sizler de görün. Sıvı basıncının formülünü bir yazalım çocuklar. Sıvı basıncı neye bağlıydı? P sıvı eşittir derinliğim, yani sıvının derinliği çarpı yoğunluk. Şimdi ben burada aynı sıvı olduğuna göre neyin değişeceğini biliyorum? Derinliğin değişeceğini biliyorum. Ben bu cisimleri attığımda kendi hacimleri kadar sıvının yükselmesine sebep olacak. Şimdi kareleri sayalım. birde kaç kare var? dört kare var. ikide iki, dört, altı, sekiz tane. üçte üç, altı, dokuz, on iki tane ne var? Küp var. Yani kareden oluşmuş. Şimdi hangisini attığımda daha çok sıvının yükselmesine sebep olacak? Tabii ki ben üçü bu sıvının içine attığımda on iki kare kadar yukarıya ne yapacak? Daha doğrusu o kadar seviyede bir sıvının yükselmesine sebep olacak. Yani basıncım bunu attığımda en yüksek olacak. Derinliğim artacak. Yani üçün en yüksek olduğu tek şık, daha doğrusu iki şıkkım var, B ve D. Devam. En az sıvı yükselmesi hangisinde olacak? birde olacak. Birinde az olduğu hangi şıkkım var? D şıkkım var. İkinci küpü ya da e, cismi attığımda arada bir değerde sıvı yükselişi olacağı için basıncım da bu ikisinin arasında bir değer olur diyorum. Cevabımız ne çıktı? Denizli çıktı. Evet sevgili öğrencilerim, Afyonkarahisar ilimizin hazırlamış olduğu fen bilimleri sorularının çözümlerini yaptım. Ben tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.